Canlarım merhaba. Geometrik şekilleri daha önce öğrenmiştik. Şimdi sırada geometrik cisimler var. Geometrik cisimleri de hep beraber öğrenelim bakalım. Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz. Merhaba çocuklar. Ben küpüm. Köşelerim ve kenarlarım var. Beni kullanarak kareler çizebilirsin. Hediye paketi, oyun zarları, zeka küpü bana benzer. Çocuklar, ben silindir. Köşem yok. Soba borusu, konserve kutusu, pet şişe bana benzer. Beni kullanarak çember çizebilirsin. Çocuklar, ben koni. Köşem yok. Dondurma külahı, yılbaşı şapkası, huni bana benzer. Beni kullanarak çember çizebilirsin. Çocuklar, ben küreyim. Gördüğünüz gibi yüz yuvarlağım. Köşem, kenarım yok. Karpuz, portakal, top, bilye, bal kabağı bana benzer. Benim adım üçgen prizma. Köşelerim ve kenarlarım var. Peki neden bana üçgen prizma demişler biliyor musunuz çocuklar? Çünkü üst yüzeyim ve alt yüzeyim üçgen şeklinde. Çocuklar, mesela çevremizden çadırlar bana benzer. Benim adım da kare prizma. Köşelerim ve kenarlarım var. Alt yüzeyim ve üst yüzeyim kare şeklinde olduğu için bana kare prizma demişler. Yan yüzlerim de dikdörtgen şeklinde. Yani beni kullanarak kare ve dikdörtgenler çizebilirsin. Çevrene bakarsan bazı ilaç kutularının bana benzediğini göreceksin. Çocuklar, ben dikdörtgen prizma. Bütün yüzeylerim dikdörtgenden oluştuğu için bana dikdörtgen prizma demişler. Köşelerim ve kenarlarım var. Aynı zamanda çevrenize baktığınızda bana benzeyen bir sürü obje görebilirsiniz. Mesela kibrit kutuları, mesela bilgisayar kasaları. Bu örnekler çoğaltılabilir. Bakın bakalım çevrenize.
Arkadaşlar, geometrik cisimleri öğrendiniz. Şimdi sıra sizde. Evinizde geometrik cisimlere benzeyen eşyaları bulun bakalım. Bunlar nelermiş?